Selam millet, ben Furkan. Bugün Valorant'ta Bind haritasının arka mahallesinde şu an haritanın dışındayız yani. Yanımda Ahmet var, hoş geldin Ahmet.
Hoş buldum.
Şu an bildiğiniz üzere eskiden beni takip edenler bilir. Çoğu haritanın dışında vs atmıştık. Bind'de de yapmıştık fakat bu kadar çok yapmamıştık burada. Bu şimdi farklı yerlerde yapacağız Bind'ın. Daha çok böyle içerikler görmek istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Kanalda yeniyseniz de kanalıma abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayın. Discord serverıma da gelebilirsiniz diyorum ve lafı uzatmadan videoya geçiyoruz. Ahmet hazır mısın?
Hazırım.
Bu arada ilk VS'miz Vandal olacak. Sonra artık ulti, operatör, Phantom falan öyle şeyler yapacağız. Hadi başla Ahmet. Evet. O hilelerden bir şey yok. Ben bir hemen şey yapayım. Hasarım var. Senin canın full değil mi?
Full full.
Okey. Zırhımı aldım. 1-0-3 olan bu yeri değiştireceğiz. Bu sefer ultiyle yapalım istersen.
Tamam.
Aç ultini. Az önce 3 ya da başla başla.
Çekilin yolumdan. Çekilin yolumdan. Bakın şimdi. Çekilin yolumdan.
Aa, 1-1. Helal.
Sağ ol. Öldürüyorum.
Öl öl. Operatör ya da Phantom gel, Phantom. Operatör zaten yapacağız. Hazır mısın?
Hazırım hazırım.
Hadi başla.
Görüş kısıtlanıyor.
Aa, bu mermiler sınırsızmış ya.
Evet, onu ben de şimdi
<laughs> Ha, okey. 2-1.
2-1.
Hangisiyle yapalım? Operatör gel.
Tamam.
Canın full değil mi?
Öldüreyim.
Okey, hazırsan başlayalım.
Görüş kısıtlanıyor.
Hazır.
Görüş kısıtlanıyor. Görüş kısıtlanıyor.
Hadi be.
2-2. <laughs>
Kaydıramadan öldüm.
Hangi silah yapalım? Şerif gel.
Tamam.
Chamber'ım açık olsaydı Chamber'ın skill'leriyle de oynardık da açık değil bende.
Alınıyor mu?
Yok. Sende açık mı?
Bende de açık değil.
Olsun olsun. İleriki videolarda.
Ben gidip Sage'i kasıyormuşum.
<laughs> Hadi hazırsan başlayalım.
Bu.
Görüş kısıtlanıyor.
Hadi.
Görüş kısıtlanıyor. Görüş kısıtlanıyor.
Ay!
Görüş kısıtlanıyor.
Ne alaka? Ah. <laughs>
Helal.
Yanlışlıkla Şerif'i alayım derken bak judge aldım o. <laughs> Hazır mısın?
İyi. Hazırım.
1, 2, 3 başla.
Çekilin yolumdan. Çekilin yolumdan.
Burası sanki bir tık daha avantajlı gibi.
Evet.
Evet. 1-0 gel yer değiştirelim.
Hazırım.
Hadi başla.
Görüş kısıtlanıyor. Görüş kısıtlanıyor. Görüş kısıtlanıyor. Çekilin yolumdan.
Yok artık.
Tuttu mu?
<laughs> Evet, smoke içi vurdun.
Çekilin yolumdan. Çekilin yolumdan. Görüş kısıtlanıyor. Görüş kısıtlanıyor.
Ah.
Hadi be.
Gel bir daha yer değiştirelim. 2-0.
Yine gel ulti yapalım. Hazır mısın?
Tamam.
Çekilin yolumdan. Bakın şimdi. Çekilin yolumdan. Bakın şimdi. Çekilin yolumdan. Bakın şimdi.
2 hasar yedin. Son bir vuruşluk canım var galiba. Yo.
Evet.
Öldün mü sen?
Evet. <laughs>
<laughs> Ben de gelmedi kill şeyi.
Oluyor öyle, map dışındayız.
Ha. 1, 2, 3 başla. Allah. Operatör bir tık sanki şey oluyor ya. Basit oluyor burada. Marshall yapalım.
Evet. Bufflanmıştı galiba en son.
Görüş kısıtlanıyor.
Bilmiyorum, çok takip edemiyorum.
Başla.
Başla başla.
Görüş kısıtlanıyor.
Şu jet bug'ını hala düzeltememişler ya.
Ne?
Smoke bitmeden önce içindeki adamlar gözüküyor.
Evet. O Phoenix'in duvarında da var.
Harbi mi? Ona da mı geldi ya?
Dün fark ettim onu. Böyle gidip geliyor adam.
Aa, 2-0. Bir de şerif yapalım.
Operatörün bir
1, 2, 3.
Hazır mısın? Smoke'lar aşağıda, ben yukarıdayım.
<laughs> Yok lan.
Görüş kısıtlanıyor.
Aa, böyle smoke içi.
Sen en iyisi zoom at.
Allah Allah.
Mermi
Aha ha. 50 canım kalmıştı ya.
50 canın kaldı. Hiç fark et.
Ha. <laughs> Habire smoke içi vurdun bana. Evet, başka yer var mı? Yoksa bitirelim mi videoyu? Evet Ahmetciğim. Geldiğin için teşekkür ederim videoya.
Ben teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, daha çok böyle videolar görmek istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Kanalda yeniyseniz kanalıma abone olup videoyu da beğenirseniz çok sevinirim. Discord server'ıma da gelmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.